Midyeci Özgür'de çılgın yarışmalar son gaz devam ediyor. Bugünkü yarışmacımız gelmiş. İsminiz nedir?
Nadir abi.
Nadir kardeşim hoş geldin. Nadir kardeşimiz iki dakika içinde bir tane duble dürüm bitirirse Midyeci Özgür'den bin T L para ödülü alacak. Kendisine başarılar diliyorum. üç, iki, bir, başla. otuz saniye oldu şu anda. elli saniye oldu.
Bitirdim. Bravo abi. Haydi bismillah. Çok üç tane olsa daha fazla.
bir dakika on beş saniye oldu.
Hadi abi.
Bir buçuk dakika oldu şu anda. Son otuz saniye girdik arkadaşlar.
Bir saniye oldu. Haydi abi.
Son on beş saniyeye girdik.
Haydi.
Son on saniye girdik.
Abi on saniye. Bitti. Bitti. Abi üç saniye abi.
iki, bir, sıfır. Cesaretinden dolayı teşekkür ederiz. Çok güzel yarış çıkardı. Büyük bir alkış alalım. Helal olsun. Güzel yarış çıkarttı.